Rusya-Ukrayna savaşında Kılıçdaroğlu'nun çıkıp açıkça Ukrayna'dan yana tavır koymasını doğru bulmuyorum. Tayyip Erdoğan'ın politikasını, Tayyip Erdoğan'ı günahım kadar sevmem ama denge politikasını doğru buluyorum arkadaşlar. Ben İHA'ları, SİHA'ları destekliyorum. Doğru işler yapıyor. Ermenistan-Azerbaycan savaşında Azerbaycan'a yardım edilmesini destekliyorum ben. Libya'da olunmasını destekliyorum. Bu Tayyip Erdoğan'ı destekliyorum anlamına gelmez. Anlatabiliyor muyum? Peki Hamas bunu yaparken İsrail'in Gazze'yi yerle bir edeceğini bilmiyor muydu? Bilmiyor muydu? Biliyordu. O zaman Hamas İsrail adına mı çalışıyor acaba? Bunu soracaksın. Daha böyle bakın arkadaşlar. Daha böyle bakın. Acaba İran'ı mı dizayn edecek? 10 kilometreye 30 kilometre. Küçücük bir alanda 2 milyonun üzerinde insan var. Kilometre kareye neredeyse 5000 kişi düşüyor. Bomba yağıyor ya. Hedef gözetmeksizin bomba yağdırıyorlar. Çoluk çocuk var orada. Daha vicdanlı olmamız lazım. Buyurun.